Öyle bir evrim olabilir esasında. Yani çünkü sekiz yüz milyar yani insan başkasının düşmek bir şey yok.
Şimdi öncelikle Yenişehir Belediyesi ve sevgili belediye başkanımız dostum Abdullah Özyiğit Mersin için çok önemli bir şey yapıyor. Yenişehir'i bir sanat kenti haline getirdi, bir edebiyat kenti haline getirdi. Çok çalışıyor. Ona ben teşekkür ediyorum bir Yenişehirli olarak. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi sanattan, edebiyattan uzak bir toplumun ana atar damarlarından biri kopmuş demektir. Bugünkü sergi hem hayvan sevgisini ve hayvan sevgisinin sıcaklığını içimize ışıtıyor ama hem de dediğiniz gibi hayvan sevgisini belki de o bağlamda dünyadaki en önemli şey olan sevgiyi bize hatırlatıyor ve bunu tabii ki edebiyatla bize sunuyor. Bu konuda Yenişehir Belediyesi çok güzel bir şey yapıyor. Bu sanat galerisinde ben pek çok sergiye katıldım ve bu da sonuncusu olmayacak çok çok ünlü Türkiye çapında ve dünya çapında çok ünlü ressamlarımız, edebiyatçılarımız geliyor. Daha da pek çok sergi, pek çok etkinlik bekliyoruz.
Efendim mükemmel buldum. Yani seksen beş tane ilimizin başına diyelim, darısı başına derler ya. <clears throat> Belediyeciliğin görevi ve görevi de sanat ve kültüre önem vermektir. Bunu maalesef çok az belediyede bunu görebiliyoruz. Varsa ya zaten C H P'nin yönetiminde olan belediyelerde bunlar var genellikle. <clears throat> Sayın Başkanımı çok tebrik ediyorum. Mersin'e böyle bir değer katmış. Buradaki e, ayrıca yaşayan bir sanatçının, Mersinli bir sanatçının ismini vermiş. Hep sanatçıları öldükten sonra takdir ederler ya. Bu yaşarken bir sanatçıyı onurlandırmak büyük bir olay.
Şimdi İstanbul e, sanatı İstanbul'a e, kilitleyerek e, çok iyi iş yapmıyoruz. Beşiktaş e, Belediyemiz bizim bu kültür sanatla e, Diyelim işbirliği yaptığımız bir belediye.
Evet, çok doğru bir adres.
Ondan sonra orada B K'nın e, topluluğu ya da o e, yöneticilere de onu söyledim ya. Burayı kullanın dedim, gelin. Haftada birkaç gün buraya gelmiş olsanız e, dönüşümlü olarak e, üstadlardan, hocalardan, oyunculardan e ne olur e, Mersin'deki gençleri buraya toplarız.
Tabii tabii. Tabii. Bir de sanatçıya karşı yapılan saygı önemseme çok önemli. Her tarafta şehirde billboardlar var. Ondan sonra kokteyl çok güzel, broşür çok güzel. Belediyedeki çok kişi benimle ilgilendi.
İsmim Seçil Coşkun. Ee, ya öncelikle e, yine çok keyifli bir e, sergide bir aradayız. E, ben anime sever, e, animasyon sever bir insan olarak da zaten e, sanatçımız kendisi e, Japonya ve e, dünyanın diğer e, ülkelerinde de ödül kazanmış bir sanatçı kendisi. Ve kedi özellikle e, karikatürist çalışmalarını, grafik tasarım çalışmalarını e, büyüleyici bir şekilde ortaya koymuş kendisi. E, çok keyifli bir sergi. E, tamamını e, gezdim, gezmeye de devam ediyorum. E, ben çok memnun kaldım bu sergiden. E, ben Mersin'in bu konuda çok geliştiğini, gelişmeye devam ettiğini düşünüyorum ve Yenişehir'in e, bu şehre bu konuda öncülük ettiğini düşünüyorum. E, başkanımıza buradan büyük teşekkürler sunuyorum bu arada. E, kendim de bir sanatçı olarak e, desteklerini e, şehrimiz sanatçılarından esirgemediği için e, bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve büyük sanatçıları da bu şehrimizde, bu galeride ağırlamaktan ben çok gurur duyuyorum açıkçası. Yenişehir'e herkesi bekliyoruz.